Yağ enjeksiyonu veya yağ dokusu transferiyle penis büyütme nedir? Nasıl yapılır? Adından da anlaşıldığı gibi penis büyütmede hastanın kendi vücut yağ dokusu kullanılarak penisi geliştirmeye, kalınlaştırmaya e, yapılan işlemler bir e, otojen yağ dokusuyla penis büyütme işlemidir. Bunun için hastanın yağ olan bölgeleri, bizim genellikle kök hücreden zengin olan e, bölge, göbek etrafı, göbek deliği çevresini tercih ediyoruz. Buradan aldığımız, özel tekniklerle aldığımız yağlar belirli bir işlemden geçiriliyor. Bu yağ dokusu daha sonra çok ince kanüller vasıtasıyla penisin şaftına çok e, özel bir teknikle enjekte ediliyor. E, ve bu şekilde işlem tamamlanmış oluyor. E, burada kalınlaştırma miktarı e, hastayla yapılan, muayene esnasında yapılan konuşmaya bağlıdır. E, genellikle kalınlaştırmalarda sorun yaşamıyoruz ve e, gerçekten güzel sonuçlar alıyoruz.